Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynadım part iki çekiyoruz. Evet. <laughs> Her çektiğimde bir seviye daha atlamış oluyorum. Şimdi sekizinci seviyeye geldim. Aa, zaten diğer videoda sekizinci seviyeye gelmiştim ama hatırladım. <sighs> Uykum var. Uykum saat kaç? Oha, saat iki. <laughs> Uyuyorum. Tabii ben birde bir on ikide birde kalktığım için size öyle erkenden video falan atamıyorum. Hep bu saatlerde falan atıyorum. Uzun zamandır video atamıyordum. Atamıyordum işte. Birazdan oyunumuza başlıyoruz ki. Bir dakika bekleyin. Yuh. <laughs> Evet, şimdi ne istiyordum bacım? Hayır. Arkadaşlar siz de oynarsanız eğer sakın evet demeyin. Hayır deyin geçin. Şu neymiş? Hmm. Bunlar kaç tane eder ki? otuz yedi otuz saniyeler kalmış. Ve Hayday'dan zaten bir şey geldi. Tamam. Sil. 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 Bunu silemiyorum değil mi? Evet. Sen ne istiyordun bacım? Hayır değil mi? Sihirli sandık buldum. Bu ne işe yarıyor? Bakayım bu ne işe yarıyormuş. Aga. Yarayan bir şey yok. Evet, şimdi bunları kesebiliriz işte. Bakın. Aa, dokuzuncu seviye bir çiftçiymişim. Yes be, şunlardan üç tane gelmiş istiyordum. Bundan gelmiş, bundan gelmiş, bundan gelmiş. Ondan sonra bundan gelmiş, bundan gelmiş, bundan gelmiş, bundan gelmiş. Başka başka da bir şey gelmemiş. Devam ettik. Neyse boş verin. Ondan sonra. Evet, şunu şey yapalım. Hayat gülünce güzel. Kim aldı? Yine mi? Greg her altın alıyor ama. Tamamdır. Hayat gülünce güzel. Evet arkadaşlar, hayat gülünce güzel. O yüzden ne yapıyoruz? Gülüyoruz.
Şu anda bir bataklık arıyorum. Şurada iki tane vardı. Bunların evet sonra şey yaparım. Hoş zaten şimdi imkanlarım varken bir tanesini şey yapayım değil mi? Evet, gördüğünüz gibi. Bu kaldı böyle. Geç. Geç onu. Onu da şey yapacağım. Param geldi param. Evet, dokuzuncu seviye bayağı zor şey yapacağız. Şimdi darlamızı koyalım. bir liraymış. Evet. Şimdi bayağı bir tarlamız oldu. Şimdi her şeyi karman çorman edeceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu alacağız. Alamıyoruz. Tamam, sen orada kalıyorsun. Seni de senin yanına şöyle bir yere koyayım. Seni nasıl kaldırırım? Seni, seni kaldıramam. Seni de kaldıramıyormuş. Hadi sen de mi kalkmıyorsun? Bu da bu kalkıyormuş. Evet, bunu öğrenmiş olduk. Diyorlar ki şovlara bak. Sanki bana ejderhası var. Eski yerlerimizi bence koyalım ya. Bence de, çünkü böyle çok kötü oldu. Zaten bunun yeri değişmiyordu. Ay ben hiç böyle kötü olacağını bilmiyordum. Yani sanmıyordum. Ne kadar kötü olabilirdi ki yani, değil mi? Böyle daha iyi. Arkadaşlar burada Roblox'ta benim çok iyi bir bağım vardır. Ama Roblox'u tabletime yükleyemiyorum. Kaldırmıyor tabletim. Zaten bir iki, iki yıl falan daha idare ettim. <laughs> İki, bir iki yıl falan sonra telefon alacağım. Hayat gülünce güzel. Evet. Hayat gülünce kötü. Düşünsenize bir reklam oldu. Come on, come on, come on. Bakalım neler. Bu ne? Kaç lira alıyorsun? Aa, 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 aa. beş elmas. yirmi elmasım kalacak. Hayır, istemiyorum. kırk dokuz liraymış bakın, bu ucuz ama bütün bunları ya yapmayacağım. Koş şöyle. Heh. Tüm bunları böyle kaçıncı seviyede açalım? Bir yirmilerde, yirmi seviyelerinde falan filan açalım. Hayat gülünce güzel.
Hmm. Hmm, ikinci seviyelerde çok güzel şeylerimiz olacak. Şu maden açılsın. Şurada ne zaman çalışacağız ki? Tamam. yirmi dördüncü seviyede şuraları, neredesin sen? Şuraları falan açayım. Açalım. Ağaç için şeyler falan olarak. Tamam mı? Şu anda hiçbiri yok. Ağaçları kesek. Ondan sonra da güzel bir yer yapalım. Oh, esnedim az önce. <laughs> Esnemedim. Şey yaptım. Ne denir ona? Uykum olunca yaparsın ya, onu yaptım. Ama prensesler gibi değil. Prim prim. Bakın. Prensesler değil. Prim sesler. Prim yapıyorlar. Yani ne yapayım? Bu arada arkadaşlar sekiz abone olmuşuz. Lan. Ne oluyor? Oha, oyun gitti. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi öptüm millet. Elimde yara bandı var. Kapatamıyorum. Yara bandıyla basamıyorum abi. Heh.